Değerli takipçilerim selamlar. Fiyat araştırma kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber A yüz bir marketlerde kahvaltılık ürünlerin fiyatlarını araştıracağız. Videomuza geçmeden önce fiyat araştırma kanalımıza destek için videomuzu beğenmeyi ve kanalımızı başkalarına tavsiye etmeyi unutmayınız. Buyurun videomuza geçelim. Öncelikle şöyle A yüz bir marketlerde kakaolu fındık kremaları var. doksan dokuz lira doksan kuruş. Şöyle fındık kremaları var dört yüz gram. A yüz bir marketlerde satış fiyatı kırk beş T L. Birliğin şöyle Fiskorella var otuz dört lira doksan kuruş, on T L üstlerine diyorlar, indirime düşmüş. Devam ediyoruz değerli takipçilerim. Torku'nun şöyle bana da çikolatası var değerli takipçilerim. A yüz bir marketlerde satış fiyatı dört yüz gramı elli dokuz lira doksan kuruş. Nut Master var, bu da dört yüz gram oluyor. Bunun da satış fiyatı kırk iki lira elli kuruş. Şöyle Torku bana da var değerli takipçilerim. İse satış fiyatı yüz yirmi altı lira elli kuruş. Şöyle devam edelim. Findux var şöyle gördüğünüz gibi değerli takipçilerim. Bunların ise satış fiyatları yüz elli gramı seksen üç lira elli kuruş. Şöyle Ülker'in hobi fındık kremaları var. üç yüz elli gram oluyor. kırk iki T L oluyor. Şöyle devam edelim. Şöyle Torku'nun var. Bu da dört yüz gram oluyor. Bunun da satış fiyatı kırk bir lira elli kuruş. Ülker Çoko Krem var. altmış bir lira elli kuruş. Şokelley var. Şöyle beş yüz gram oluyor. kırk beş T L oluyor. Kilogramlık şokelley ise bu da seksen altı T L oluyor. Şöyle vişne reçelleri var. Küçük şöyle on üç lira elli kuruş. Şöyle bol mix vişne reçelleri var. Bu da bir nokta sekiz yüz gram diyorlar. yüz dokuz T L oluyor. Şöyle küçükleri var değerli takipçilerim. Vişne çilekler diyorlar. Tek etiket var. yirmi dokuz lira elli kuruş. Bol Mix'in vişnesi var. yedi yüz gram camı kırk altı lira elli kuruş. Tamek çilek reçelleri var. Bu da kırk dört lira doksan kuruş oluyor. üç yüz seksen gram olması lazım. Balbey süzme çiçek balları ise sekiz yüz elli gramı yüz dört lira elli kuruş. Şöyle Nuh pekmezleri var değerli takipçilerim. Üzüm pekmezi diye geçiyor. sekiz yüz gramı seksen beş T L. Torku'nun üzüm pekmesi ise bu da yedi yüz elli gram oluyor. seksen üç lira yirmi beş kuruş. Alye süzme çiçek balları var. Bunların da satış fiyatları A yüz bir marketlerde yüz dört lira elli kuruş. Anavarza bal ise dört yüz elli gram diyorlar. Çiçek balı yüz dokuz lira doksan kuruş. Mutlu kovanlar var değerli takipçilerim. bin kilogram diyorlar, yüz kırk sekiz lira. Balbey'in süzme çiçek balı ise dört yüz altmış gramı A yüz bir marketlerde elli beş T L. Petekçi ballar var doksan altı lira elli kuruş. Şöyle Findux'un Fındık ezmeleri var. Bu da üç yüz yirmi gramı yetmiş dokuz lira doksan kuruş. Findux'un ballı fındık ezmesi yüz seksen gramı otuz iki lira doksan kuruş. Gold krem fıstık ise üç yüz kırk gramı yetmiş dokuz lira elli kuruş. Seyidoğlu'nun yaz helvaları var, üç yüz elli gramı kırk yedi lira elli kuruş. Bademli helvası ise bu da kırk yedi lira elli kuruş A yüz bir marketlerde. Koska tahin helvaları var. Bunlar da evet bakıyorum yüz yetmiş beş gramı otuz sekiz lira kırk beş kuruş. Torku'nun kakaolu helvaları var. beş yüz gram oluyor. seksen dört lira doksan kuruş. Şöyle Torku'nun kakaolu helvaları var. Fıstıklısı var. beş yüz gramı yüz yirmi bir T L oluyor. Torku'nun şöyle helva sadeleri ise seksen dört lira doksan kuruş A yüz bir marketlerde. Nuh tahin helvaları var. beş yüz gramı kırk dört T L oluyor. Şöyle devam edelim bakalım başka neler var. Nuh'un tahin helvaları var. Bu da cevizli helva diye geçiyor. elli dört lira elli kuruş. Kakaolu kürek helvası ise kırk dokuz lira doksan kuruş. Şöyle bakalım başka daha neler var. Zeytinlere geçtik. Gio markalı şöylese bir ürünü Zeo'muş, pardon göstereyim. Bunların satış fiyatları kırma diyorlar. dört yüz gramı elli dokuz lira elli kuruş. Şöyle devam ediyoruz. Zeo markalı az tuzlu doğal salamura zeytin ise sekiz yüz gram tenekesi yetmiş iki lira yirmi kuruş. Marmara Birliği'nin çizik zeytini yetmiş dokuz T L oluyor. Marmara Birlik kuru sele ise sekiz yüz gramı yüz altmış T L A yüz bir marketlerde. De bakıyoruz. Marmara Birliği'nin sepet serisi var. Bu da dört yüz gram olması lazım. Evet, altmış dokuz T L oluyor. Tukaş kahvaltılık soslar var. A yüz bir marketlerde üç yüz gramı değerli takipçilerim yirmi yedi lira doksan beş kuruş, aldın aldın kampanya diyorlar. Torku tahin var, altı yüz gramı yüz beş T L. Nuh tahin ise altı yüz gramı altmış sekiz lira. Seyidoğlu üzüm pekmezleri var, yirmi yedi T L oluyor. Tahin ise bu da yüz elli T L. Siyah zele zeytin ise elli dokuz lira doksan kuruş. X S iki S diyorlar. Şöyle bir zeytin değerli takipçilerim beş yüz gramı. Değerli takipçilerim, bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Fiyat araştırma kanalımıza destek olduğunuz için şimdiden teşekkür ederim. Allah'a emanet olunuz. Bay bay.